Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kostüm takımı yapacağız. Öyle oynayacağız.
Evet, kostüm takimi.
İlk önce deniz takımı.
Evet. Ben liste alıyorum. Giriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Jack aldım. Onita aldı.
Bundan sonra şey oynayacağız. Mecha.
Tit. Mega. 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 Tamam.
Mega takım.
Ben robot değil mi?
Hı hı. Ben Mortis alırım, sen Edgar alırsın.
Ben Edgar. Edgar'da bir sürü kostümüm var. Bibi dedi.
Ben...
Zombi takımı yapalım.
Ha evet, zombi takım. Ama ben de galiba sadece...
Willow.
He.
Willow zombi.
Evet.
Sen şunu al.
Alttakini.
Hayır şu.
Hı.
Neyse onu ben alayım o zaman.
Aynı yerlere gideceğiz. Karma karış.
Aa, bende bunun kostümü var.
Evet biliyorum. Zaten onu diyorum. Kaçın.
Ne kadar hasar verdi o.
Ay keşke şeyden kaçsaydım. Neyse dur. Ee, ee, ben şöyle küçük küçük gitsem. Neyse onları unuttum. Beleşlik var mı? Heh, sen gel. Oha iki tane var. Sen şu alttakini al. Alttakini al gülüm, alttakini. Hı.
Zehir geliyor.
Koş hadi koş.
O artık ölümlü.
<laughs> Anam gerçekten öldüm. Ne?
Ya sen.
Uy.
Allah.
Oğlum ne oldu?
Neyse değiştiriyoruz şimdi.
Evet. Mecha takım.
Şimdi
Ben Mortis.
ay Edgar'ın kupası çok yüksek.
En yüksek o. dört yüz sekiz kupa. Ben böyle yüksekti. Ben ilk giz gizemli de Mortis'i aldım.
Şey alsana kostümünü.
Hı. Mortis. Ringala.
Evet, mega takımı. Bundan sonra hangi takımı yapalım?
Zombi.
Tamam.
Ben Willow alırım.
Evet. Willow zombi. <laughs> Ben de Bibi.
Evet. Aynı yerlere gideceğiz.
Susamışken gönlüm.
Başkası.
Çocuk çıldırdı.
Şimdi.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bekle bir. Or kutuyu açma.
Hı.
Aa. <laughs> Allah.
Bu lan o ne?
Ne kadar hasar verdi.
Allah lan o ne? Kaçın. Oğlum bırak beni. Oğlum o ne? <laughs>
Ne kadar hasar verdi.
Bir tekte alıyordu. Allah bir tane daha Dynamike. Ne olur oğlum Dynamike çetesi. Bu çok fena Dynamike. Tamam güzel. Surge'ü keserim ben ama şu anda gerek yok. Burada ben Surge de alabilirmişim. O da robot ya. Ama gerçi adı şey değil. Alamaz.
Kostümlü olması lazım.
Evet.
Neden herkese Trump var?
Trank.
Sen, ben Trump'ım.
Kaçın kaçın kaçın.
Vallahi kaç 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 kaç.
Kaç sen kaç.
Geliyor Trump.
Trank geliyor. Trank geliyor. Trank geliyor. Kaçın ya, kesmeyeceğim ben onu. <laughs> Keserim ama. Pem'i çekeyim mi kendime? Kimi çekeyim?
Pem'i kesebilirsin aslında.
Keserim de dört kutu var.
Allah yaptı, yaptım.
Abi ben de yanlış yere attım. Kaç. Hiper şarjım var ama kaç. Ya evet. Allah ne verdiyse kaç. Zaten ultin de doluyor. Allah. Kaç ya. Orada kaçacaktın gülüm, kaçacaktın. Neyse. Şimdi zombi.
Yine değiştiriyoruz.
Zombi. Zombi. Zombi.
Şimdi hangi kostümdü?
Ben Willow alıyorum. Normal Willow.
Ha, zombi. Bir de bunun sende başka kostüm yok mu?
Var bir de şu var. Akrep Willow var. Bu.
Bence bunu al, kostümlü olsun.
Tamam.
Ben de zombi bağlayayım. İlk saate gideceğiz şimdi. Ben neden olmuyor, sen yap.
İki saat, iki saat olana kadar gireceğiz. Oo çok uzun. Ha, ha, oldu.
Sen de <laughs> aa oldu.
Evet, maça giriyoruz. <laughs>
Max'in kostümü harika ya.
Evet.
Happy party to you. Nereden çıktı diye soracak mısınız?
<laughs> Sormayacağım.
İnternet biraz İnternet biraz şey
Gelemedim. Nasıl şey?
kötü biraz ama. Aa, kestim, nasıl oldu lan? Öyle bir bug'ım var ki. Lan oğlum bu ne yapıyor? Kardeşim sen hile yapıyorsun ama. Ölürsün böyle. Bir takımı yedik. Baz geliyor.
Sen şunu alsana.
Ben şunu kontrol edebilirim bazı. Ama şu anda gerek yok.
Gel gel gel. Yük var yük var.
Yük mü var?
Sen alttakini al bu sefer.
Ne kadar? Ana ulti geliyordu. Lan oğlum ama.
Orası ölümcül oldu artık. Ne oldu?
Ya.
Neredesin?
Sikiştim. Max'ler var. Dynamike var. Öldüm. Dynamike kestim ama. Dynamike da Max galiba arkadaştı. Onları aldın mı sen?
Evet, beş yük oldu.
Hı. Şu alttakini almamışsın galiba.
O ölümcül oldu.
<laughs> Yeter be ölümcül ölümcül.
O kadar ye yere koymuşlar ki Franklerle kaldık.
Neyse.
Kaç yüklüler acaba?
Frank'i kontrol edelim.
Dokuz yük mü? Ultili mi?
Frank'i kontrol edeyim mi? Ultisini boşa atarım.
Tamam.
Dur ultisini atsın. O. Abi denk gelmedi. Abi sen.
Frank'in ultisi çok çabuk doluyor.
Evet öldüm. Rico'yu kes kaç. Hiç alma bence, ben uzaktan vuruyorum yani.
O kimin şeydi?
O şöyle hasar veriyor. Allah. Hadi ben uzağa.
Ultisi geldi.
Hayır hayır hayır. Rico'yu sen kesersin.
Hayır öleceğim.
Al. Tam ultisini boşalttı. Keseriz lan biz bunu. Oğlum ulti benim boşa gidiyor. Yes güzel.
Kazandık. Bu İnternet çok kötüydü.
Nasıl olduğunu bilmiyorum ama. Üç ultim de boşa gitti.
Bu arada ben hep böyle konuşuyorum neden?
Ne bileyim. Bir tane video çektim direkt alıştım mı?
Evet.
Şimdi bari şunu alayım ben.
Ben de çiçek takım varsa çiçek yapalım.
Ben de galiba çiçek yok ama.
Şu çiçek sayılır mı?
Ben de sayılmaz ya. Ama ne olalım ne alalım dur. Ee, ha şeytan yapmadık şeytan.
Tamam.
Ben bul alacağım. Senden alırsan al.
Ya bende başka şeytan kostümlü bir şey yok mu?
Bende Willow var. Ben Mortis'in olmasını çok isterdim yani.
Her zamanki gibi.
Sadece Colette mi var sende? Colette galiba kendini almıştın.
Evet.
Ben senin senden bir öndeyim. Ben buradayım. Ben şuna.
Hı.
Şimdi elimde iki tane veriyor bence az.
Bugünlük bitti benim şeyim.
Sen şu anımızdakini al. Ben de şu.
Bebe bebe. Bebe bebe. Bana bak bir.
Bana be. Sen şu ikisini al. Ben şu üsttekini bir almadan. Burada sekiz bit var ve B var.
Kulette neden şu çekme şey yok?
Aa. Bende de yok. Galiba bitti onun süresi ama. Galiba bilmiyorum. Ha, karakter değiştirdik ya galiba o yüzden. Ama öyleyse kardeşim. Hile ya. Hi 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 hi. Aha. Yük kombosu. Allah.
Nita var.
Bir tamam.
Altı yüklü.
Efsane. Lan oğlum. Kenji var.
Odaklan ki yoksa seni indirirdi.
Evet. Kaçtı bu arada Kenji beni. Keser de orada.
Çok uzaktı senden.
Hı. Oğlum internet sende de mi kötü? Lan oğlum. Oh my god.
Oh my god challenge.
Senin hiper şarjın yok değil mi Colette'de?
Yok.
Çünkü mutlu attın ya morlu falan oluyor ya. Oha Kenji orada. Siz ne yapıyorsunuz oğlum orada?
İnternet çok kötü. Bir de mobilin mobil mobilin olduğu odadayız. Düşünün yani.
Lan oğlum siz ne gülüyorsunuz? Abi vurmuyor ki benim. Ben vuruyor muydum orada?
Ben gidemiyorum.
<laughs> Ben gidiyorum <laughs> geri gidiyor beni. Heh düzeldi. Geri gel. Oğlum doğarken bile donarak doğuyor. Bi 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 bi.
Hadi P G'de keselim.
Oğlum nasıl olduğunu bilmediğimiz halde kazandık arkadaş.
Evet.
Hem de internet o kadar kötüydü ki. Tamam video on bir dakika olmuş. O zaman bir tane daha yaparız.
Ha. Ne yapalım?
Ee, ne kaldı ki?
Öğretmen takımı.
Var mı da bende?
Öğretmen. Piper Türkçe öğretmeni.
He, bende <laughs> şey yapmadık galiba. Ee, ama benim öğretmen yok.
Bakalım.
Hmm, şimdi ne yapmadık? Ha, sushi takımı yapmadık.
Evet.
Ben Angelo aldım. Kenji.
Yine iki saat giremeyiz.
Abu abadu.
Azalıyor.
Abu abadu. Arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra başka video gelirse bilmiyorum.
Hadi Allah melek.
Bu videodan sonra hangi video çekelim?
Bilmem ki. Hmm.
Bence bir tane daha çekelim.
Evet.
Bak Kenji'de var bu çakma şeyi.
Bende de var. Oğlum sen. Oğlum ne yapıyor?
Oğlum sen şaka mısın?
Senin kupan çok mu fazla yoksa benim mi fazla?
Bilmiyorum.
Aha tamam, bir takım gitti galiba. Lan oğlum kesseniz onu. Ha. Ne? He daha şey var. He. Şu şeyleri dalalım biz, keseriz.
İnternet çok kötü. Bence gitme. Can kaldı.
Şöyle yandan yandan vurayım. Neden öyle boşuna attın sen onu?
Hmm, burada yetişir mi diye düşünüyorum.
Allah. Kaçın. Oha tek attı Amber. <laughs> Ya sen ne yaptın?
Allah!
Amber'larla o o Amber'ı kesti mi?
O, Ocak Ocak'ta kaç yüklüydü?
Nasıl kesti lan onu? on altı yüklüydü bir de Amber. Tek attı bana. Kaç. Bizde kaçmak yok diyorsun. Onu ben keseydim. Neyse.
Kazandık.
Evet, evet arkadaşlar. Dur.
Bu videonun sonuna geldik.
Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.